Bugün çok kar yağıyor. Dikkatli ol. It's snowing a lot today. Be careful. Evet, yollar kaygan. Yes, the roads are slippery. Dikkatli sürmelisin. You should drive carefully. Ah, kaza yaptım. Oh, I had an accident. Ne oldu? What happened? Aracım kaydı ve direksiyonu kaybettim. My car slid and I lost control of the steering. Yaralandın mı? Are you injured? Evet, biraz bacağım acıyor. Yes, my leg hurts a little. Hemen ambulans çağırmalıyız. We should call an ambulance right away. Evet, hemen arıyorum. Yes, I'm calling now. Ambulans ne zaman gelir? When will the ambulance arrive? Yaklaşık on beş dakika içinde gelir. It will arrive in about fifteen minutes. Sakin ol, ambulans geliyor. Stay calm. The ambulance is coming. Teşekkür ederim, çok korktum. Thank you, I was very scared. Her şey iyi olacak, endişelenme. Everything will be fine, don't worry. Ambulans geldi mi? Has the ambulance arrived? Evet, ambulans şu an burada. Yes, the ambulance is here now. Beni hastaneye götürmeli misin? Should you take me to the hospital? Evet, seni hemen hastaneye götüreceğiz. Yes, we will take you to the hospital right away. Bacağım çok ağrıyor. My leg hurts a lot. Hemen müdahale edeceğiz. Sakin ol. We'll treat you immediately. Stay calm. Yolda dikkatli olun. Be careful on the road. Evet, çok kaygan. Yes, it's very slippery. Yaralanmanın ciddi olduğunu düşünüyor musun? Do you think the injury is serious? Bilmiyorum ama ağrı çok kötü. I'm not sure, but the pain is really bad. Hastaneye vardığımızda seni kontrol edecekler. They will check you when we arrive at the hospital. Teşekkür ederim. Yardımınız çok değerli. Thank you. Your help is very valuable. Rica ederim, hemen iyileşeceksin. You're welcome. You'll recover soon. Hastaneye ne kadar sürede varırız? How long will it take to get to the hospital? Yaklaşık on beş dakika içinde orada olacağız. We will be there in about fifteen minutes. Acın azalıyor mu? Is the pain getting less? Hayır, hala çok acıyor. No, it still hurts a lot. Endişelenme, yakında yardım alacaksın. Don't worry, you'll get help soon. Bu kadar uzun sürmemeli. This shouldn't take long. Yavaş gitmelisin, yol çok kaygan. You should drive slowly, the road is very slippery. Evet, dikkatli gidiyorum. Yes, I'm driving carefully. İyi olacak mıyım? Will I be okay? Evet, doktorlar seni iyileştirecek. Yes, the doctors will make you better. Ambulansın içinde kal, biraz dinlen. Stay in the ambulance and rest a bit. Teşekkür ederim, çok yardımcı oldunuz. Thank you, you've been very helpful. Hastaneye vardığınızda sizi hemen alacaklar. When we arrive at the hospital, they will take you right away. Hastaneye vardık mı? Have we arrived at the hospital? Evet, hastanedeyiz. Yes, we are at the hospital. Beni hemen içeri alacaklar mı? Will they take me inside right away? Evet, seni hemen alacaklar. Yes, they will take you in right away.